Hadi yeşil gübrelemenin parlayan yıldızı olan fiğ bitkisini birlikte tanıyalım. Toprağınız yorgun mu düştü? Kimyasallara doğal bir alternatif mi arıyorsunuz? İşte karşınızda toprağınızın yeni kahramanı fiğ. Fiğ, baklagillerden hem de çok hızlı büyüyen tek yıllık bir yeşil gübre bitkisi. Peki filmi bu kadar özel yapan ne? Gelin süper güçlerine bir bakalım. En büyük gücü ne mi? Azot bağlaması. Havadaki azotu toprağa sabitliyor. Bunu da köklerindeki özel bakteriler sayesinde tamamen doğal yollarla yapıyor. Düşünün, sadece bir dekar fiğ ekerek toprağa dört ila altı kilo saf azot kazandırıyorsunuz. Ama durun, Fix'in marifetleri bununla da bitmiyor. Başka süper güçleri de var. O bol yeşil kütlesi toprağa karışınca humus miktarını ciddi anlamda artırıyor. Güçlü kökleri toprağı havalandırıyor hem de sıkışmayı azaltıyor. Harika değil mi? Peki bu gücü kendi toprağınızda nasıl kullanacaksınız? Adımlara bakalım. Bölgenize göre sonbaharda kışlık, ilkbaharda ise yazlık fiğ ekebilirsiniz. Tohum miktarı önemli. Tek başına ekimde farklı, tahıllarla karışımda farklı. İdeal ekim için derinlik üç beş santim, sıralar arası da on beş yirmi santim olmalı. Ve şimdi en kritik soru. Peki ne zaman biçeceğiz? İşte en doğru zaman. Çiçeklenmenin tam başlangıcı. Sakın kaçırmayın. Biçtikten sonra iki seçeneğiniz var. Ya malç olarak bırakın ya da toprağa karıştırın. Hadi neden fiğ ekmelisiniz? Şöyle bir toparlayalım. Bir kere kimyasal gübre ihtiyacınız azalıyor. Toprağınız daha çok su tutuyor, canlanıyor. Unutmayın, arpa veya yulaf gibi tahıllarla karıştırırsanız etkisi katlanarak artar. Kısacası olay şu, fiğ yeşil gübreleme için biçilmiş kaftan. Geriye tek bir soru kalıyor. Toprağınızın geleceği için siz hazır mısınız?
Çiftçibilir nokta com.